Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün konut piyasasında neler oluyor? İkinci el konutlarda bir kampanya gelecek mi? Ayrıca 0.69 Yeni Evim konut kampanyasında satışlar ne durumda? Talep var mı? Ve bütün bu durumlarla alakalı bir video yaptım. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, merhaba. Öncelikle bu yeni evim konut kampanyası ile alakalı olarak biliyorsunuz 28 Ocak'ta resmi gazetede yayınlandı. Burada detayları okuyabilirsiniz. 28 Ocak 2023 Cumartesi gününe ait resmi gazete sayısı da 320'ye 87, 332.087. Buradan bakabilirsiniz. Şimdi burası bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısım yeni evim konut kampanyasına. Şu anda talepler ne durumda? Konuyla alakalı NEF'in bir açıklaması var. NEF biliyorsunuz Çekmeköy'de bir projesi vardı ve bu projeyi lansmanda, evet arkadaşlar, lansmanda bir günde 327 konutun yarısını sattılar. Şurada izdiham var zaten, görüyorsunuz. Yine buraya da bakabilirsiniz. Burada da görüyorsunuz vatandaşlar akın akın 0.69 konut kampanyasını kullanmak istiyorlar, kullanıyorlar. Haklı olarak, çünkü bu konuda büyük müteahhit firmalar, büyük inşaat firmaları gerçekten ellerindeki sıfır konut stoğunu ve yaptıkları yeni sıfır konutları satmakta ve bu stokları eritmede çok şanslı oldular. Bu kampanya direkt onlara yaradı. Hükümet sıfır konutlarda gaza bastı. Ayağını frenden çekti tabiri caizse. Tabii biz bunu ikinci el konutlarda da istiyoruz. Bu tür bir konut kredi oranını ve böyle bir kampanyayı. Bununla alakalı zaten Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Onlara da bakacağız. Burada insanlar gerçekten akın akın daire almaya devam ediyorlar. Talep devam ediyor. Bakın burada bir kişi mesela konuşmasında burada kiracıydım ve artık kendi evimizde oturmak istiyoruz. 2+1 bir bahçe katı aldık demiş. Aylık taksitleri bu proje için 14.500 TL'den başlıyor demiş. Enflasyonun bu kadar hızlı yükseldiği bir ortamda inanın bana seneye şu bir para olmayacak yani bizim için. Belki de bir 2-3 seneye aidat olarak vereceğimiz bir para olacak. Oturduğumuz sitede verdiğimiz aidat miktarı olacak. Neyse, enflasyon durumlarına çok girmek istemiyorum. Biliyorsunuz Ocak ayında da %6'nın üzerinde bir enflasyon açıkladı. Gerçekten çok yazık ama yapacak bir şey yok. Evet, biz ikinci el konut kampanyasıyla alakalı Erdoğan ne dedi? Ona bakalım arkadaşlar. Şimdi ikinci el konut kampanyasında Erdoğan Bir konuşma yaptı arkadaşlar. Kendisine soru sorulduktan sonra. Evet, buldum onu burada. Erdoğan açıklamasında şöyle söylemiş. İkinci el konutlarla ilgili destek olmak için ayrı bir proje yapılacak. Planlama çalışmaları sürüyor. Önceliği ilk evini alacaklara ve yeni konut arzına veriyoruz demiş. Bununla birlikte üretim ve istihdamı da arttırmak istiyoruz. Bu tabii seçim sonrası atılacak bir adım. Bizim tabii bu konuda ciddi bir tecrübemiz var demiş. Şimdi bu seçim sonrası atılacak bir adım kampanya ile alakalı mı yoksa üretim ve istihdamı arttırmak istiyoruz kelimesiyle alakalı bir durum. Bu çok önemli. İşin açıkçası ikinci el konutlarda bir kredi kampanyası ben de bekliyorum ve bu kampanyanın seçimlerden önce çıkmasını bekliyorum. Böyle bir beklenti içerisindeyim. Eğer böyle bir şey olursa şu anda İstanbul'da arkadaşlar ikinci el bir dairenin ortalama metrekare fiyatı 25.000 TL iken sıfır konut arzında sıfır binaların, yani sıfır dairelerin 70 ila 100 bin arası değişiyor. Metrekare fiyatları 100 bine kadar çıkıyor. Ya bu gerçekten büyük bir benim bakış açıma göre zarar ziyan. Çünkü insanlar bu kampanyayı kullanmak için sıfır konut almak zorunda bırakılmamalı. Bu kampanya ikinci ele de gelmeli. Ve Erdoğan'ın açıklamasından anladığımız kadarıyla seçim öncesi bir ikinci el konut kredi kampanya çalışmaları var. Ve böyle bir müjdeyi verecekler. Biz de bunu bekliyoruz. Tabii bu müjde geldikten sonra detayları ve bu konut kredi kampanyasına nasıl başvuracağımızı da konuşacağız. Şu anda bu şekilde büyük müteahhit firmalardan sıfır konutlar alarak bu insanlar gerçekten 1,5 milyona, 2 milyona çok güzel daireler alabilecekken 3 milyon, 3,5 milyon, 5 milyon, bakın 1+1 daireleri 3,5 milyona satıyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani aynı özelliklerdeki daireyi ikinci el 2 yıllık, 5 yıllık, 6 yıllık, 7 yıllık 1,5 milyona bulabiliriz arkadaşlar. Yani bu konut kredi kampanyasını kullanmak bana hiç mantıklı gelmedi. Gelmiyor, gelmemeye de devam edecek. Ben ikinci el konut kredi kampanyasını beklemeye devam edeceğim. Eğer seçimden önce böyle bir sürpriz verirlerse ki ben vereceklerine inanıyorum. O zaman onun detaylarını ve nasıl adım atılması gerektiğini tekrar konuşacağız. Ben şu paraları şuralara vermem arkadaşlar. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi kararını vermekte özgürdür. Konutta ikinci el konut kredi kampanyasını bekliyor olacağım. Geldiği anda da hemen yorumlamasını yapacağız. Sizlerle beraber paylaşacağız. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve gelişmelerden haberdar olmak için bildiriminizi açmayı unutmayın. Beğenme tuşuna basmayı da lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.